Sabah kahvaltısında sıcacık, mis gibi kokan bir lavaşa kim hayır diyebilir ki? Bugün lavaş yaptım ama bir farkla süt kesiği kullandım. Süt kesiğini köylerde çok fazla yaparız. Çünkü depolama alanları sınırlı ve az sayıda olduğu için zaman zaman sütler e, yüksek sıcaktan ya da uygun olmayan depolama koşullarından dolayı e, kesilecek gibi olur. Biz de bunu hızlandırırız bu süreci. Birazcık asit ekleyerek limon, sirke ve genellikle sirke olur. E, sütü kestiririz. İşte o kesik çok lezzetlidir. Onun ilavesiyle bir lavaş yaptım. Biraz toz şeker, yumurta, tereyağı ve süt kesiği suyuyla beraber güzel bir hamur yoğurdum. Süt kesiğinin esprisi şu: su veya süt yerine peynir altı suyu da diyebileceğimiz bu suyu kullandım. Bu suyu ben hayvanlarımda da kullanıyorum. Onlar için kurabiyeler, e, mamalar yapıyorum ve bu sütün oldukça faydalı bir hali. Sağlıklı da evimizde yapıyoruz. Kalınını peynir tatlısı yapmak için ayrı bir yere alıyorum. Yine mevcut suyunu peynirden uzaklaştırıyorum. Hamuru güzelce yoğuruyoruz. Biraz daha asit ekliyorum. Sirke ekledim birazcık. Sonrasında şekil veriyoruz. Maya kullanmadım. Bunun yerine toz şeker atmıştım. Ee, peynir zaten hamura bir yumuşaklık ve elastikiyet verecektir. Yumurta da aynı şekilde. Yumurtanın kabartıcı özelliği, bağlayıcı özelliği ve elastikiyet verici özelliği mevcut. Besleyici olduğu kadar da oldukça fonksiyonel bir gıda mutfakta. Ve lavaşımızı açıyoruz. Bu tavayı yeni aldım. Daha önce teflon tavalarda pişiriyordum. Oldukça zor oluyordu. Hem hamuru aç hem teflon tavaya git ve yüksekliğinden dolayı e, yufka ile beraber gelen unlar hemen yanıyordu. Ama bu tavada daha iyi pişiyor lavaşlar. Isıyı daha eşit dağıtıyor ve daha lezzetli oluyor. Tava ısındıkça lavaşlar daha hızlı pişiyor, daha lezzetli oluyor ve daha kabarık oluyor. Şimdi bu ilk pişirim olduğu için biraz az kabardı. Mesela bu ikinci lavaş daha fazla kabarıyor. Böyle baloncuklar oluyor pütür pütür. Çeviriyoruz. Çok fazla pişirmemize gerek yok. Sonrasında istersek tava tostu yapıyoruz, istersek dürüm yapıyoruz.
Ve tezgahta kalan unlar. Onları da topluyoruz. Bir çay kaşığı bile olsa benim için çok önemli. Çünkü sokakta onlarca, yüzlerce aç hayvan var. Bir dilim ekmeğe eşdeğer değil belki ama bir yavru kedi için çok önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup faydalı ve pozitif yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum.